Merhaba sevgili dostlar, ben İpek Kobaner. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Enuma Eliş Destanı'ndan bahsedeceğim. Enuma Eliş Destanı Mezopotamya'nın ilginç destanlarından bir tanesi. Diğer destanlarla benzerlik gösteren tarafları var, daha farklı anlatımları var. Bugün o destanla ilgili bir sunum yapmayı planlıyorum. İlginizi çektiyse videomuza başlayabiliriz. Antik Mezopotamya'da yazılmış e, yaratılış mitine verilen isimdir Enuma Eliş. Bu ismin verilmesinin sebebi destanın başlangıç metninin ilk iki kelimesi olup e, manası da yukarıdaykendir. Destan yaklaşık bin satırlıdır. Yedi farklı çivi yazısı tabletine yazılmıştır. Metnin ortaya ne zaman çıktığı bilinmemekle birlikte bu konuda birbirinden çok farklı fikirler öne süren bilim insanları da vardır. Şimdi bu metnin arka planına da şöyle bir bakacak olursak, Babil şehri iki nehir arasında kalan şehirlerde politik bir üstünlük sağladığı zamanlarda bu şehrin tanrısı olan Marduk da Akad tanrıları arasında önem kazanmaya başlar. Kim öndeyse onun tanrısı tabii ki öne geçiyordur. Marduk öylesine önemli olur ki yaratılış destanına sonradan eklenerek onun bir parçası haline getirilir. Bu anlamda yaratılış destanı Babil hükümdarlığını ideolojik olarak desteklemek adına kullanılan bir araç haline de gelmiş olur. Nasıl aktarıldı? Biraz da ona bakalım. Destanı içeren çivi yazısı tabletleri on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Ninova şehrinde bulunan Asurbanipal Kütüphanesi'nde e, gün yüzüne çıkıyorlar. Sultantepe ve Şippar'da buluntu yapılan yerler arasında. Babil'de bulunan kil tabletler üzerine e, yuvarlanarak basılan damgalarda da bu destanın e, tasvir edildiği örnekler e, bulunmakta, karşımıza çıkmaktadır. Şöyle bir içeriğine bakacak olursak da mitos dünyanın yaratılışını tasvir ediyor. Burada Tanrı Apsu ve Tiamtu yaratılıştan önce var olanlar arasındalar. Yaratılış sonrası Lahmu ve Lahamu isimli yeni tanrılar da meydana gelmektedir. Destanın ilerleyen bölümlerinde de tanrılar arasında çıkan bir savaşta yeni nesil tanrılardan Apsu ve Tiamtu'yu devirmeyi başarıyorlar. Şimdi gelelim destanın kendisine. Başlıyoruz hazırsanız. Başlangıçta sadece su ve onun üzerinde salınıp duran sis mevcuttu. Baba Apsu ortaya çıktı ve tatsız suların efendisi oldu. Ana Tiamat ortaya çıktı, tuzlu suları yönetti ve her iki su birlikte aktılar.
Onların oğlu Mummu suları kaplayan sislerin içindeydi. Ne yukarıdaki gökler ne de yeryüzü henüz ortaya çıkmamıştı. Suların üstünde henüz ne bataklık ne de otlak araziler vardı ve henüz kamışlardan örülmüş barınaklarda yapılmamıştı. Daha sonra Apsu'nun tatlı, Tiamat'ın tuzlu sularının içinde Anşar ve Kişar şekillenmiş ve sulardan dışarı çıkmışlardı. Zamanı gelince Anşar ve Kişar göklerin tanrısı olan Anu'nun ana babası oldular. Buna karşılık Anu, Ea'nın babası oldu. Onlardan daha akıllı, daha anlayışlı ve güçlü olduğundan, sihir kullanmada çok yetenekli olduğundan Ea hem babasını hem de büyük babasını geçti. Yeryüzünün tanrısı oldu. Büyük tanrılar arasında rakibi yoktu. Genç tanrılar bir araya geldiler ve çok güzel zamanlar geçirdiler. O kadar başına buyruk idilerdi ki Tiamat'ı rahatsız etti bu durum ve taşkınlıkları onu gücendirdi. Zaman geçtikçe ana tanrıça onların davranışlarından nefret etmeye başladı. Fakat onlara nasıl davranması gerektiğini de doğrusu bilemedi. Apsu'dan onlarla konuşmasını istedi. Fakat genç tanrılar Apsu'yu dikkate almadılar. Apsu, Tiamat ve Mummu sorunu tartışmak için bir araya geldiler. Apsu şöyle konuştu. Tanrıların davranışlarına tahammül edemiyorum. Gece ve gündüz hiç durmadan yaygara yapıyorlar ve hiç uyuyamıyorum. Umutsuzca huzura ve sessizliğe ihtiyacım var. Eğer benim ricalarımı dinlemezlerse, gürültülerini kesmezlerse yapabileceğim tek şekilde, yani onları yok ederek durdurmak zorunda kalacağım. Kocasının sözleri Tiamat'ı sinirlendirmişti. Şöyle yanıt verdi. Apsu, neler hissettiğini çok iyi anlıyorum. Biliyorsun ben de aynı sorundan yakınmıştım sana. Ama yine de senin çözümün çok zalimce. Kendi yarattığımız çocukları mı yok edeceğiz? Davranışları kaba ve oyunları çok can sıkıcı. Fakat yine de anlayışlı olmayı denemeliyiz. Mummu Apsu'yu destekledi ve Tiamat'ın bu konudaki fikirlerini dikkate almamanızı öneriyorum diye tavsiyede bulundu. Planınızı uygulayın ve otoritenize karşı geldikleri için tanrıları yok edin. Gece ve gündüz emirlerinize karşı itaatsizlik ediyorlar ve davranışları sizde huzur bırakmıyor. Mummu'nun düşüncesini duyduğu zaman kafasındaki şeytani planı beğendiği için Apsu'nun yüzü şevkle doldu. Genç tanrılar Apsu ve Mummu'nun kendilerine karşı olan komplosunu çabucak öğrendiler. Haberi ilk duyduklarında ağladılar.
Daha sonra kaderlerine karşı gelmenin bir yolunu bulamamanın çaresizliğiyle de sustular. Ancak tanrıların en akıllısı, en zekisi ve en hünerlisi olan Ea, Apsu ve Mummu'nun planlarını bozmanın bir yolunu buldu. Önce tanrıları koruyacak büyülü bir daire oluşturdu ve onları güvenli bir şekilde içine yerleştirdi. Sonra Apsu'nun derin sularına doğru onu derin bir uykuya daldıracak, Mummu'yu da güçsüz bırakacak bir büyü okudu. Daha sonra Ea, Apsu'yu zincirlerle bağladı. Başındaki tacı ve ışık halkasını aldı ve kendi başına yerleştirdi. Krallık simgelerini aldıktan sonra Apsu'yu öldürdü. Sonra da Mummu'nun burnunun içinden geçirilmiş bir iple onu her istediği yere çekip götürecek şekilde bağladı. Düşmanlarının üstesinden gelince Ea, Apsu'nun ve onun emrindeki tatlı suların üzerine yerleşti. Orada suların derinliklerinde karısı Damkina ile huzur içinde yaşadı. Görkemli evi kaderlerin evi haline gelirken kutsal odası da tarihin odası olmuştu. Nihayet Ea ve Damkina bütün tanrıların en yeteneklisi ve akıllısı olan Marduk'un ana babası oldular. Tam bir yetişkin olarak doğmuş olsa da tanrıçalar doğduğu günden itibaren Marduk'u beslediler ve onu korku veren bir görüntüye büründürdüler. En baştan beri Marduk doğal bir önder görüntüsündeydi ve Ea oğlunu görür görmez baba yüreği memnuniyetle doldu. Ea Marduk'u görünüş ve güç bakımından diğer bütün tanrılardan üstün olacak şekilde çifte tanrı yaptı. Marduk'un yüzündeki ışıklar saçan dört adet göz her şeyi görmesini sağlıyor ve dört adet geniş kulak her şeyi duymasına yardımcı oluyordu. Marduk dudaklarım ne zaman oynatsa ağzından ateşler saçılıyordu. Ea, oğlumuz göklerin güneşidir diye bağırıyordu. Gerçekten de Marduk'un başındaki on tane tanrı halesi öylesine parıldıyordu ki ışınların parlaklığı korkunç bir görüntü oluşturuyordu. Kendisine bakanlara dehşet kadar huşu da veriyordu bir yandan. Bu arada Anu, kuzey, güney, doğu ve batı rüzgarlarını yarattı ve bu şiddetli rüzgarlar Tiamat'ın sularını şiddetle karıştırdı. Bazı tanrılar bu fırtınalardan acı çekip huzur bulamayınca kalplerinde kötülük duyguları oluştu.
Kingu'nun önderliğinde annelerine şöyle dediler. Ea ve ona yardım eden tanrılar, babamız Apsu'yu öldürdüğünde sen onlara bunu yapmaları için izin verdin. Şimdi de Anu seni rahatsız eden ve bizi hiç uyutmayan bu korkunç rüzgarları yarattı ve sen yine ona izin verdin. Uykusuzluktan gözlerimiz yorgun düştü. Hiçbir şey yapmadığına göre görünen o ki bizleri hiç sevmiyorsun. Biraz o tanrıların yok ettiği kocanı ve Mummu'yu düşün. Tamamen yalnız kaldın. Neden kendine gelmiyor ve onlara saldırarak Apsu'nun ve Mummu'nun intikamını almıyorsun? Biz seni destekleyeceğiz. Tiamat bu cesaret verici sözleri duymaktan çok memnun olmuştu. Bana iyi bir öğütte bulundunuz diye yanıt verdi. Bize yardım etmeleri için canavarlar yaratacağım ve o tanrılara karşı savaşacağız. İsyankar tanrılar şimdi kızgınlıklarını ifade etmek için kendilerini özgür hissetmişlerdi. Ayaklanmalarını planlamak için de gece gündüz bir araya gelerek görüştüler. Bu arada Tiamat yenilmez silahlar olarak canavar yılanları yarattı. Gövdelerini kan yerine zehirle doldurdu ve onlara keskin, uzun zehir dişleri verdi. Çok korkunç ejderhalar yarattı ve bakanların, onlara bakanların dehşetten ölmeleri için tıpkı tanrılar gibi onların da başına ışık haleleri taktı. Yılanlar bir kez ayağa kalktı mı kimse onlara karşı ayakta duramazdı. Toplam on bir canavar yarattı. Engerek yılanı, ejderha, sfenks, büyük aslan, çılgın köpek, akrep adam, üç güçlü fırtına canavarı, Yusufçuk böceği ve kentaur. Sonra Kingu'yu isyankar tanrıların ve canavarların başına kumandan olarak seçti. Ona sana büyü yaptım Kingu dedi. Sana topluluktaki bütün tanrılara öğüt verme gücü verdim. Sen şimdi üstünlerin efendisi ve benim tek arkadaşımsın. Emirlerin ebedi ve sözlerin daim olacaktır. Sonra da Kingu'nun göğsüne kader tabletini bastı. Böylelikle Tiamat, Apsu'nun intikamını almak için kendi çocuklarına karşı savaşmak üzere hazırlandı. Hiçbir şeyden korkmayan canavarlar onun çevresinde toplandılar ve yanında yürüdüler. Öfkeliydiler ve savaşa hazırdılar. Tiamat, zehriniz düşmanlarınızın üstesinden gelsin diye bağırdı. Ea, Tiamat ve Kingu'nun tanrılara karşı isyan hazırlıklarını duyar duymaz büyük babası Anşar'a gitti ve onu savaş hazırlıkları konusunda uyardı.
Anşar oldukça kaygılandı. Ea, Apsu'yu öldürdün. Şimdi de Tiamat'ın kuvvetlerinin önünde yürüyen Kingu'yu öldürmelisin. Ea, büyük babasını hoşnut edebilmek için elinden geleni yaptı. Ancak Tiamat'ı ve kuvvetlerini görür görmez kalbi dehşetle doldu ve onları karşılayacak cesareti kendinde bulamadı. Korkaklığından utanarak da geri çekildi ve Anşar'a döndü. Tiamat, Kingu ve Tiamat'ın canavar yılanları asla büyülerime karşılık veremeyecekler diye bağırdı. Onlar benden çok daha güçlüler. Bunun üzerine Anşar Anu'ya döndü ve sen hem cesur hem de güçlüsün. Tiamat'a karşı çık. Eminim ki Kingu'nun saldırısına karşı koyabilirsin dedi. Anu babasının emrine itaat etti ve Tiamat'a karşı yola çıktı. Ama onun dehşetli güçlerini görünce o da karşı koyacak cesareti gösteremedi. Ea gibi Anu da utanç içinde geri döndü. İsteklerinizi yerine getirecek kadar güçlü değilim diye itirafta bulundu. Anşar, Anu ve Ea sessizlik içinde oturdular. Hiçbir tanrı Tiamat ve kuvvetlerine karşı savaşamaz ve hayatta kalamaz diye düşündüler. En sonunda Anşar neşeyle bağırdı. Kahraman Marduk intikamımızı alacaktır. O çok güçlü ve savaşta çok büyüktür. Ea, oğlunu getir. Marduk onların huzuruna çıktığında kaygılanmayın, ben kalbinizin isteklerini yerine getirebilirim. Her şeyden önce size karşı gelen bir erkek değil. Tiamat tüm silahlarına rağmen bir kadın. Öyleyse tanrıların babası neşelen ve mutlu ol. Yakında Tiamat'ın boynunu ayaklarının altına alabileceksin. Anşar şöyle yanıt verdi. Oğlum, sen tanrıların en akıllısısın. Tiamat'ı kutsal sözcüklerine sakinleştir. Fırtına arabanı al ve hemen git. Kingu ve Tiamat'ın canavar yılanları seni durduramayacaklardır. Yok et onları. Marduk, Anşar'ın sözlerini duymaktan çok mutlu oldu. Anşar, eğer intikamınızı alacak, Tiamat'ı yenecek ve tanrıların hayatını kurtaracaksam, bütün tanrıları meclise çağır ve üstün kaderimi ilan et. Kaderlerinin benim sözlerimin tayin edeceğini bilsinler. Yarattığım her şeyin daim olmasını sağla. Emirlerim ebedi kalsın ve sözlerim daima yaşasın. Anşar danışmanını yanına çağırdı ve şöyle dedi. Bütün tanrılara Tiamat'ın bize karşı olan isyandan söz et ve onlara Ea ve Anu'nun başarısızlığa uğradığı yerde Marduk'un nasıl başarılı olabileceğini anlat. Onlara burada toplanmalarını söyle. İyi şarap ve ekmekle kendimize bir ziyafet çektikten sonra intikamcımız Marduk'un kaderine karar vereceğiz.
Böylece tanrılar mecliste görüştüler ve Marduk'u yücelttiler. Önce ona üzerinde oturarak başkanlık yapacağı soylu bir taht inşa ettiler. Sonra sen Marduk, sen yüce tanrıların en önemlisisin. Senin yönetiminin rakibi yoktur ve gökyüzü tanrısı Anu'nun otoritesine sahipsin. Bugünden itibaren meclise toplandığımızda senin sözlerin en üstün söz olacaktır. Senin kararların ebedi olacaktır. Tanrılar arasında hiçbiri senin hükmüne karşı gelmeyecektir. Sana tüm evrenin krallığını bağışlıyoruz. Yücelme veya alçalma, yaratma veya yok etme de senin elinde olacak dediler. Sonra tanrılar Marduk'un önüne bir giysi getirdiler ve gücünü kanıtlamak için bu giysiyi gözden kaybet ve tekrar ortaya çıkar. Gücünün büyüklüğünü de ortaya koy dediler. O zaman Marduk giysiye emretti. Kaybol ve giysi kayboldu. Tekrar emretti. Ortaya çık ve giysi tek parça halinde ortaya çıktı. Tanrılar onun sözlerinin gücünü gördüklerinde coşkuyla bağırdılar. Marduk kraldır. Ona tahtını, asasını ve tören kıyafetlerini sonra da düşmanlarına karşı kullanması için benzeri olmayan silahlar verdiler. Silahların başarısız olmayacaktır. Düşmanlarını gerçekten de yok edeceksin dediler. Sana güvenenlerin yaşamlarını bağışla ama kötü olan tanrıların yaşamalarına da izin verme. Şimdi git ve Tiamat'ın hayatına son ver. Rüzgarlar onun kanını gizli yerlere taşısın. Başarılı ve amacına ulaşmış olarak geri dön. Marduk kendine bir yay yaptı. Ona bir ok taktı ve omzuna astı. Sağ elinde asasını tutuyordu, sol elinde ise zehiri yok eden bir bitki vardı. Yanında Tiamat'ı yakaladığında içine koymak için bir ağ taşıyordu. Önünde yıldırımlar vardı. Gövdesini yakıcı ateşlerle doldurdu. Sonra Tiamat'ın kaçamaması için çevresine dört farklı yöndeki rüzgarları yerleştirdi. Daha sonra Marduk kötü rüzgarı, hortumu, kasırgayı, dört katlı rüzgarı, yedi katlı rüzgarı, siklonu ve benzeri olmayan rüzgarı getirdi ve yedisini birden tuzlu suların tanrısı olan Tiamat'ın içine karıştırmak için gönderdi. Yenilmez fırtına arabasını dört canavardan tahrip edici, acımasız, ezici ve uçucu oluşan yabanıl hayvanlar çekiyor, görenlerin yüreği dehşetle doluyordu. Marduk arabasına çıktı ve savaşta korku salan, vücudu sağında en ateşli savaşçıları def edebilecek dövüş ise sol tarafında yer aldı. Her iki canavarın da ucundan zehir damlayan keskin dişleri ve dilleri vardı. Sonunda Marduk dehşetli bir zırha büründü ve kafasına korkunç ışık halelerini yerleştirdi.
Dudaklarına şeytani güçlere karşı büyülü bir koruma sağlayan kırmızı bir macun sürdü. En sonunda en güçlü silahı olan tahrip edici yağmur fırtınasını çağırdı. Artık kudurmuş Tiamat'ı karşılamak için her şey hazırdı. Marduk'un görüntüsü Kingu'nun kalbine dehşet saçtı ve aklını karıştırdı. Kingu'nun güçleri Marduk'un parlaklığına karşı gelemedi ve dehşete düştüler. Sonra Marduk güçlü silahı tahrip edici yağmur fırtınasını kızgınlıktan kuduran Tiamat'a karşı kaldırdı ve neden böylesine kötü bir savaş başlattın? Kendi çocuklarına saldırıyorsun. Onları sevmiyor musun? Oğullar babalarına karşı savaşıyorlar ve onlardan nefret etmek için de bir nedenin yok. Gerçekten hak etmediği bir rütbe bağışladın Kingu'ya. Silahlarla donanmış ve güçlerinle sarılı olsan da seni benimle teke tek savaşmaya çağırıyorum dedi. Bu sözler üzerine Tiamat bilincini kaybetti. Bacakları titredi ve bütün sihirlerini kullanarak yüksek sesle bağırdı. Sonra Tiamat ve Marduk teke tek savaştılar. Marduk Tiamat'ı etkisiz hale getirmek için ağını fırlattı. Tiamat Marduk'u yakıp yok etmek için ağzını açtığında Marduk onun ağzını açık tutması için kötü rüzgarları yolladı. Diğer rüzgarlar Tiamat'ın gövdesine girdi ve onu iyice genişletip açtı. Daha sonra Marduk yayıyla onu vurdu. Ok midesine girdi, gövdesini yırtıp kalbini parçalayarak onu öldürdü. Marduk Tiamat'ın cesedini yere fırlattı ve üzerine çıktı. Tiamat ölünce onun yanında yer alan tanrılar kendi canlarını kurtarmak için dehşet içinde kaçtılar. Ancak Marduk'un güçleri onları çembere aldı ve kaçmalarına izin vermedi. Marduk isyancı tanrıları tutsak etti. Silahlarını parçaladı ve onları ağının içine aldı. Sonra onları hücrelere kapattı. Marduk, Tiamat'ın yanındaki on bir canavarı zincirlerle bağladı ve vücutlarını ezdi. Kingu'yu tutsak aldı. Gerçekte hak etmediği kader tabletini de ondan aldı. Mühürledi ve kendi göğsüne bağladı. Marduk tüm düşmanlarına boyun eğdirdikten sonra Tiamat'a döndü. Bacaklarına bastı ve asasıyla kafatasını ezdi. Kan damarlarını parçaladıktan sonra kuzey rüzgarı kanı gizli yerlere götürdü. Sonra Marduk, Tiamat'ın cesedini kabuklu bir hayvan gibi iki parçaya ayırdı. Tiamat'ın yarısıyla gökyüzünü kurdu. Diğer parçasıyla da yeryüzünü oluşturdu. Tiamat'ın tükürüğüyle bulutları yarattı ve onları suyla doldurdu. Ancak rüzgarların, yağmurların ve soğuğun sorumluluğunu kendisi aldı.
Tiamat'ın başını yeryüzündeki dağları oluşturacak şekilde yerleştirdi ve Dicle ile Fırat nehirlerinin Tiamat'ın gözlerinden akmasını sağladı. Sonra Marduk gökleri yönetmesi için Anu'ya, yeryüzünü yönetmesi için Ea'ya ve gök ile yeryüzü arasındaki havayı yönetmesi için Enlil'e emir verdi. Yılı aylara ve günlere böldü. Ayın yani Sin'in geceleri değişik günleri işaret edecek şekilde parlamasını sağladı. Geceleri Sin'e verdiği gibi güneşi yaratarak gündüzleri de Şamaş'a verdi. Evrende düzeni sağladıktan sonra Marduk yarattığı emanetleri Ea'ya, kader tabletini Anu'ya verdi ve Tiamat'a yardım eden tanrıları babalarına iade etti. En sonunda Tiamat'ın on bir canavarını tanrılara karşı ayaklanmanın boşuna olduğunu anımsatacak heykeller haline getirdi. Anu, Enlil ve Ea'ya dönerek şöyle dedi. Çok lüks bir ev ve siz göklerden inip meclise katılacağınızda geceyi görebileceğiniz bir tapınak inşa edebilecek şekilde toprağı sağlamlaştırdım. Tapınağıma büyük tanrıların evi anlamına gelen Babil adını vereceğim. Tapınağı yetenekli işçiler inşa edecek. Tanrılar Marduk'a sordular. İnşa edeceğin tapınakta kim yetki sahibi olacak? Yarattığın yeryüzünde kim senin iktidarına sahip olacak? Babil'i sonsuza dek evimiz olacak şekilde oluştur. Birilerinin bizim günlük ihtiyaçlarımızı getirmesini sağla. Ve biz de daha önce yaptığımız işleri yapmaya devam edelim. Her işte yetenekli olan Ea'nın Babil klanlarını hazırlamasını sağla ve biz de işçi olalım. Marduk'un kalbi bu yanıtı duyunca neşeyle doldu. Ea'ya kan toplayacağım ve kemikler yaratacağım ve onlardan bir vahşi yaratıp ona insan adını vereceğim dedi. Onun görevi rahat içinde yaşamaları için tanrılara hizmet etmek olacak. Bilge Ea yanıt verdi. Tanrıları meclise çağır, Tiamat'a isyan etme fikrini aşılayan tanrıyı bize vermelerini söyle. Bu tanrının ölmesini sağla ve onun kanından insanlar ortaya çıksın. Marduk tanrıları topladığında şöyle dedi. Aranızdan kimin isyanı tasarladığını ve Tiamat'ı ayaklanmaya yönelttiğini yemin ederek açıklayın. Sorumluluğu, utancı ve cezayı üstlenmesi için onu bana teslim edin. O zaman geri kalanlarınız bundan sonra huzur içinde yaşayacak.
İsyankar tanrılar kendilerini ayaklanmaya teşvik edenin Kingu olduğunu açıkladılar. Sonra onu bağlayarak Marduk ve Ea'nın huzuruna çıkardılar. Ea, Kingu'yu öldürdü, kan damarlarını parçalara ayırdı ve onun kanından ilk insanları yaptı. Sonra Ea onlara görevlerinin sadece tanrılara hizmet etmek olduğunu anlattı. Tanrılar böylece huzurlu bir hayat sürmek için özgür kalmışlardı. Ama önce Marduk'u onurlandırmak ve kendilerini kurtarması için teşekkür etmek için yeryüzündeki evleri olan Babil'i kurmak üzere iki yıl boyunca çalıştılar. Tapınak tamamlanınca tanrılar duvarların arasında toplanıp olayı kutladılar. Sonra Marduk'un kaderi için iyi dileklerde bulunup onu övdüler. Marduk tanrılar arasında en üstün olsun ve onları yönetsin diye bağırdılar. Yarattığı insan ırkına çobanlık etsin. Onlar için ibadet ayinleri oluştursun. Kurban edilecek yiyecekler, tütsüler, koklanmaya yönelik tütsüler ve ezberlenecek kutsal sözcükler. Bütün insanlar günlerin sonu gelene dek Marduk'u övmeyi ve ona saygı göstermeyi unutmasınlar. Tanrılarına hizmet etsinler ve beslesinler. Tapınaklarına kusursuz baksınlar. Ülkelerini de kalkındırsınlar. Türbelerini inşa etsinler ve ana tanrıçayı da anımsasınlar. Tanrılar kutlamalarının sonunda görkemli başarıları ve işleri nedeniyle onurlandırmak için Ulu Tanrı Marduk'un sahip olduğu elli at ve niteliği ilan ettiler. Son olarak şöyle konuştular. Önder ve çoban Marduk'u sevindirsinler ki ülkeleri verimli, kendileri zengin olsun. Marduk'un emirleri sabittir. Söylediklerini hiçbir tanrı değiştiremez. Aklı çok, sevgisi engindir. Ama Marduk kızınca kimse gazabı önünde duramaz. Marduk'un emirleri Tiamat'ı yendiği ve sonsuza kadar sürecek krallığı elde ettiği için hem üstümüzdeki göklerde hem de yeryüzünde her şeyden üstün olsun dediler. Evet sevgili dostlar, Enuma Eliş'in sonuna geldik. Derli toplu bir e, anlatımdan size aktarım yaptığımı düşünüyorum. E, çok tanıdık noktalarını da gördüğünüzü düşünüyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.